Günlük beslenme alışkanlıklarımızın dışına çıktığımız Kurban Bayramında özellikle tatlı tüketimi iki katına çıkıyor. Kurban Bayramında artan tatlı tüketimi ile oluşacak rahatsızlıklara dikkat çeken Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, yediğimiz 4 dilim baklavanın 300 kaloriye bedel olduğunu söyledi.
Şimdi tatlılar çok yüksek derecede enerjiye sahipler. Yani bizim orada önemsemeden yediğimiz 4 dilim baklava yaklaşık 300 kilokalorilik bir enerjiye sahip ki bu bizim için şu anda bir yetişkin için akşam yemeği anlamına geliyor neredeyse. Şimdi biz bunu bir misafirliğe gidip orada bir tatlı yiyoruz, bir tabak. Yarım saat sonra başka misafirliğe gidip orada yiyoruz. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Ne olursa olsun harcayabildiğimiz kadar tüketmek lazım. Zaten uzun süreli karbonhidratları, gıdaları tüketmek, çok uzun yıllar tüketmek şeker hastalığının da daha erken yaşlarda gelişmesine neden oluyor. Hem kilo alıyor insanlar, hem insülin direnci gelişiyor. Böylelikle daha erken yaşlarda diyabet, şeker hastalığına yakalanmaya da neden olabiliyor. Temel kriterimiz kilo almamak.
Bayramda tatlı yerine meyve ikramında bulunulmasını tavsiye eden Kaya, mümkün olduğunca tatlıdan uzak durmak ve azaltmak gerekiyor ifadelerini kullandı.
Tatlı ikram etmeyelim. Meyve ikram edebiliriz. Böyle hafif gıdaları ikram edebiliriz. Bunları tercih edebiliriz. Bir günde yiyeceğimiz 10-15 dilim, 20 dilim baklava yetişkin bir insanın günlük enerji ihtiyacının tamamını karşılıyor. Yani bir insan Kurban Bayramı günü hiç et yemese, hiç yemek yemese, hiç kahvaltı yapmasa, hiç akşam yemeği, hiçbir şey yemese, sadece o tatlıları yese enerji ihtiyacını karşılayabiliyor. Düşünün siz, aslında biz yemeği de yiyoruz, kahvaltıyı da yapıyoruz, tatlıyı da yiyoruz, meyveyi de yiyoruz. Ne kadar fazla yediğimizi düşünün. Mümkün olduğunca tatlıdan uzak durmak veya azaltmak gerekiyor.